Para ile ilgili E F T dersimize başlıyoruz. Karate noktasına elimizi getiriyoruz. Para konusunda endişeli olmama rağmen kendimi derinden ve bütünüyle kabul ediyorum. Parayı düşündüğümde tedirgin, telaşlı hissetmeme rağmen kendimi derinden ve bütünüyle affediyorum. Parayla ilgili hep bir korku taşımama, çaresiz hissetmeme rağmen kendimi derinden seviyor ve onaylıyorum. Parayı düşündüğümde endişeleniyorum. Korkuyorum, tedirginim. Gelecek mi? Ya giderse? Ya geldiği gibi giderse? Ya hiç gelmezse? Ya devamı gelmezse? Ya yaşamımı sürdüremezsem? Neden hep bir zorluk? Neden hep bir korku? Sürekli bir stres. Evden bile çıkamıyorum. Endişeleniyorum. Telaşlıyım. Sürekli telaşlıyım. Parayı düşündüğümde rahat hissedebilir miyim? Şimdi, şu anda rahat hissedebilir miyim? Şimdi, şu anda rahatlarsam bu endişelerimin, sorunlarım ne olacak? Ben rahatlarsam, kontrolü bıraktığımda ya gelmezse, ya hiç gelmezse? Şu anda rahatlamaya izin verebilir miyim? Bana sorumsuz, umursamaz demezler mi? Rahatlarsam, bırakırsam, şu anda hayattan keyif alırsam, sorumsuz olmaz mıyım? Umursamaz olmaz mıyım? Neden böyle olsun ki?
Bu etrafımdan duyduğum, öğrendiğim bir şey. Peki ben neye inanıyorum? Daha önce de rahat ve keyifli olduğum anda çok güzel anlar, tesadüfler, imkanlar yaşamadım mı? Hem ben rahat olduğumda gerçek yaratıcılığımı açmış olmuyor muyum? E zaten ben bu hayatı zengin olmayı seçerek geldim. Evet, ben bu hayata zengin olmayı seçerek geldim. Ve benim zengin versiyonum, rahat hisseden halim, özgür ben, mutlu ben, özgüvenli ben, güçlü olan ben hep vardı ve var olacak. Çünkü bu benim hakkım. Çünkü bu benim doğuştan gelen hakkım. O zaman rahat, huzurlu hissetmeye izin verebilirim. Ve şimdi rahatlamaya izin veriyorum. Derin bir nefes al. Ver nefesini.